A sorti la bombe nucléaire.
Kararın amacı benim Cumhurbaşkanı seçilmemi engellemek.
Euh, arme aussi puissante contre nous,
Fransa'da da görüldü ki yolsuzluk yaparken yakalanan cezai müeyyideden siyasi diyerek yırtmaya çalışabiliyor. Avrupa Birliği fonlarını zimmetine geçirmekten suçlu bulunan ve beş yıl kamu görevinden men edilen Le Pen de kendini İmamoğlu üzerinden savundu.
librement. Car si l'on ne vote pas librement, eh bien à ce moment-là, on n'est plus véritablement dans une démocratie.
Cumhurbaşkanlığı seçiminin favorisinin aday olmasını geçici bir infazla engelleyenler, Sayın Erdoğan'ın şu anda tutuklu olan asıl rakibini nasıl savunacaklar?
Si ce sont les dirigeants politiques ou des magistrats
Ama Le Pen kimseye sokağa çıkın çağrısı yapmadı. Kimse Fransa'nın kutsal değerlerine saldırıp fay hatlarını kaşıyarak toplumsal bir çatışma tertiplemeye çalışmadı.
Boykot yap.
Kimse siyasi kariyerini Fransa ekonomisini çökertme pahasına kurtarmaya çalışmadı ya da Fransız sanatçıları toplumsal bir hislerinin parçası olmak istemedi diye kafa kola alınmadı. İşte komedyen Gökhan Ünver'in başına tam da bu geldi. C H P'nin yolsuzluktan kurtulmak için toplumsal dinamikleri kendi faydasına harekete geçirme çabası onu vurdu. O artık bir komedyen değil, günah keçisi.
Evet, şu an tabii yani iyi para kazanıyorsunuz ama şey yok tabii.
Tabirler vardı.
Oturacağınız evi alamıyorsunuz asla yani. Evet,
Gökhan Ünver bir gece her şeyden habersiz yattığı yerde nefret objesi ilan edilerek tarihe geçti. Sahnesi elinden alındı. Duru Tiyatro'nun kurucusu Emre Kınay'ın bu haberi müjdelerken yaşadığı olumlanma paniği, kendi yankısını eksiksiz herkesten defalarca duymak isteyen sınıf narsistleri doruğa ulaştırdı. Gökhan Ünver'in yaşadıkları, baskıcılıkla suçladıklarından çok daha sekter olduklarının kanıtı gibiydi.
Herkese merhaba. Malum bir durumla ilgili olarak açıklama yapmak zorundayım. Gökhan Ünver'in gösterilerinin Duru Tiyatro'da olmasıyla ilgili bir çağrınız vardı. Bu gösterilerin iptal edilmesiyle ilgili. Nisan ayındaki iki gösteriyi biz tek taraflı olarak iptal edemiyoruz. Çünkü e, tazminat cezai sorumluluğu var ve bu tazminatı Duru Tiyatro tek başına ödeyebilecek vaziyette değil. Ancak Mayıs ayı itibariyle oyunların iptal edildiğini duyurmak isterim.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun bu durum için mahalle baskısı kavramını kullandı.
Sürekli kendini tekrar eden bir faşizan tavrı içinden bir türlü atamayan bu zihniyet, çirkin bir üslup eşliğinde mahalle baskısı oluşturmaya, kendileriyle aynı görüşü paylaşmayanları sindirmeye çalışmaktadır.
Mahalle baskısı, ideolojik çevrelerin kendilerinden olduklarını varsaydıkları kara koyunları hizaya sokmak için kullandıkları sosyolojik bir sopa. Yani sürüden ayrılanı kurtla değil sürüyle tehdit etme, dışlayarak terbiye etme diktesi. Tek sesli bir düşünce koyunu sürüsü yaratma çabası. Kavram Türkiye'de ilk kez iki bin yedide merhum sosyolog Şerif Mardin tarafından kullanıldı.
Bu mahalle baskısı diye bir bir kavramın bir kavramdan öteye bir teşkilatlanma şekli ve zamanla da değişen bir şey olduğunu e, ortaya atmak gerek.
Tıpkı Şerif Mardin'in dediği gibi de oldu. Mahalle baskısı kavramı teknolojiyle birlikte zaman içinde değişerek çok daha tehlikeli bir kisveye büründü. Zira Şerif Mardin bu kavramı kullanırken ideolojik mahalleler her bireyin dar çevresiyle sınırlıydı. Sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla birlikte o mahalleler devasa gettolara dönüştü. Gökhan Ünver'in yaşadıkları da bir getto linci. Zira Avcılar, Bodrum ve Küçükçekmece gibi C H P'li belediyeler de devreye girerek Ünver'in gösterilerini iptal etti.
Ekrem İmamoğlu için neden paylaşım yok? Gökhan Ünver gösterisini de iptal edin. A K P'li istemiyoruz ilçemizde.
Merhaba, bahse konu etkinlik iptal edilmiştir.
Getto, Yahudilerin kendi istekleri, kendi seçimleriyle oturdukları, bu yüzden de sonunda sinir zayıflamasına varan davranış kalıpları oluşturdukları kent dışında bir yerleşim alanı. Türkiye'deki köktenci muhalif çevreler zaman içinde bu düşünsel gettolara doluştu. Bu gettoyu çevreleyen yüksek duvarları da bizzat C H P tarafından kendi düşünsel kalıplarıyla ördü. İçeride sadece kendi sesleri sonsuza kadar yankılansın istiyorlar.